Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. YouTube arkadaşlarım, YouTube ailem. Beni soracak olursanız ben de idare ediyorum. Elhamdülillah. Bugünümüze şükürler olsun. Rabbim cümlemize sağlık ve afiyetler versin, nasip etsin inşallah arkadaşlar. Ben çorba yapacağım arkadaşlar. Bizim burada meyir çorbası diyorlar. Şimdi çok yaklaştıramıyorum telefonu buhardan. Ee, burada bulgur, patlıcan, biber karışımı kaynadı arkadaşlar. Şimdi ayranını ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Fatma Beyza gelir misin? Sen böyle çek, tut, ben de ayranı boşaltayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bunu ben kaynayana kadar karıştıracağım şimdi. Fokurdayınca bırakacağım Allah, inşallah arkadaşlar. Bunun bir türü de şey yapıyorlar. Patlıcanı, biberi tüm, tün olarak bulgurla kaynatıyoruz. Sonra onları çıkarıp dövüyoruz arkadaşlar. İyicene eziyoruz. Sonra ayranla buluşturuyoruz. Bu, bu daha pratik oluyor böyle. Ama öbür tür daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Közlenmiş patlıcan da daha, o da daha lezzetli oluyor. Şimdi o, o yöntemi yapmadım ben. Daha kolay olsun diye bu yöntemi yaptım arkadaşlar.
Buzdolabına su dökebilir misin? Duru al abam.
Arkadaşlar çorbam fokurdama, fokurdamaya başladı. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin bize ve sizlerin yaptığınız bütün yemekleri, emekleri Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin cümlemize. Amin. İnşallah arkadaşlar. Koyulaşana kadar bu böyle biraz pişecek arkadaşlar. Önceden zaten öbür şeyleri pişmişti. Bulguru, patlıcanı, biberi hep beraber. Evet. Evet arkadaşlar. Videoma burada son veriyorum. Sevgili takipçilerim. Videomu beğenirseniz beğeni atmayı, yorum yapmayı, yorum olmayı ihmal etmeyin. Zübeyde teyzenize, Zübeyde ablanıza arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.